Bu boncuğumu burada iç tarafa kaydırarak burada bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Artık sadece boncuk buraya buraya katıyoruz. Sadece bu ortaya katıyoruz. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da bu zürafama atıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırarak burada sabitliyorum. Devam ediyorum. Hatta burada bir tane pırpırım var. Burada bir tane pırpırım var. Yapayım tekrar size. Tekrar buraya geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu da burada sabitliyorum. Bu iki boncuğumu da aynı şekil üstüne bir tane zürafa geçiriyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar yapayım. Tekrar üstüne. Tekrar ortaya geldim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar burada bir tane zürafa yapıyorum. Devam ediyorum. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum.
Tekrar buraya geldiğim zaman tekrar sizinleyim. Tekrar buraya geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırarak burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da bu zürafama atıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar ortaya geldiğim zaman tekrar sizinleyim. Tekrar ortaya geldim. Bir boncuk aldım. Bu boncuğumu burada aynı şekilde sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Artık bu sıramız da bitti. Sadece böyle yapıyoruz. Tekrar yaptım. Bu boncuğumu aynı şekilde burada sabitliyorum. Bu iki boncuğumu da tekrar zürafanın içine katıyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane boncuk alıyorum. Modelimiz böyle. Zaten burada da boncuk katıyoruz. İki tane boncuğumuzu zürafanın içine katıyoruz. Bitireyim. Tekrar sizinleyim. Modelimi bitirdim. Sadece bu baş kısım kalmış. Onu da inşallah yaparım. Burada kutucuklarımızı fazla edebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bu ortaya çevirmiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 4 tane de bu ortaya ekleme yaptığın zaman, boncuklarını iç tarafa çevirdiğin zaman bu boncuklarınız buraya gelir. Bunlar da buraya gelir. Öyle artma yapabilirsiniz. Böyle de güzel bir modeldir. Ben ipimi buraya sabitledim. Bunlar üstüne geçerek kutucuklarımızı yapıyoruz.
Gerçekten ağır bir model. Tek telefonla yaptığım zaman zor oluyor. Bir yanlış yaptım, bir düzeldim, bir yanlış yaptım, bir kestim arkadaşlar. Bu kadar yaptım. Yapayım tekrar sizinle. Üstüne yuvamı geçtim. Tekrar burada batırıyorum. Geri gidiyorum. Devam ediyorum. Aynı pırpırımın içine batırıyorum. Geri gidiyorum. Buraya batırıyorum. Burada 3 tane boncuk alıyorum. Dördüncüyü alıyorum. Tekrar buraya batırmıyorum. Buraya batırıyorum. Tekrar devam ediyorum. Aynı şekil geri geliyorum. Devam ediyorum. Tekrar 3 tane, 4 tane boncuk alıyorum. Bu boncukları bu sefer yuvanın pırpırımın içine batırıyorum. Tekrar devam ediyorum. Devam ediyorum. Tekrar pırpırımın içine batırıyorum. Yapayım tekrar sizinle. Modelimi yaptım. Bu kadar kaldı. Gerçekten güzel, harika bir model oldu. Dediğim gibi bunları ben bunun içinde unuttum. Boncuk atmamışım. Siz bunları biraz daha ilerlese buraya kadar geldiği zaman daha güzel, daha harika bir model olur. Tek telefona yaptığım zaman ancak bu kadar yaptım. Telefonum bozulduğu zaman fotoğraf çekemiyorum.
Fotoğraf olmadığında da aklımda alıyorum. Aklımda tuttuğum zaman bu kadar oluyor arkadaşlar. İnşallah yapabilirsiniz. Saat 7'de beri yapıyorum. Sabah 7'de beri yapıyorum. Saat şu an 11'dir. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Bir söktüm, bir tekrar yaptım, bir söktüm, bir tekrar yaptım. Bir tane arkadaş bende istemişti. Ben tam vazgeçiyordum. Yine de yaptım. Çok şükür. İnşallah o da mutlu olur. Buraya kadar yaptım. Modelimi bitirdim. 3 tane videoda yükleyeceğim inşallah. Elim kadardır. Şöyle ötülerek Instagram'da da TikTok'ta da atabilirim. Orada da takip edebilirsin. Çok sevinirim. İnşallah bu emeğin karşılığını layık alabilirim. Şu an izliyorsunuz. Teşekkür ederim. İzliyorsunuz. Abone değilsiniz daha. Abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.